Arkadaşlar merhaba. T Y T Matematik Temel Kavramlar Yeni Nesil e, soru tiplerinden bir tanesini daha çözelim. Yukarıdaki dairelerin her birine birer sayı, karelerin içine ise toplama veya çıkarma işareti yerleştirilerek elde edilen sonuç kırmızı renkli altıgenin içine yazılıyor. Buna göre dört, eksi altı ve sekiz sayıları kullanılarak elde edilebilecek en büyük sayı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar en büyük sayıyı sorduğu için en büyük sayı sayılarımı büyütmem gerekiyor. Buraya baktığım zaman bana verilen sayılar dört, eksi altı ve sekiz. Sorunun içerisinde anlatıldığı kadarıyla toplama veya çıkarma işareti yerleştiriliyor. Dolayısıyla eksi bir sayıya, ki burada eksi altı, eksi bir sayının başına tekrar eksi gelirse bunu artı yaparım. Pozitif yapmış olurum ve sayının değerini, toplamın değerini büyütmüş olurum. Yani eksi eksi altı artı altı yapacağından dolayı sayımın değeri en büyüğe doğru ilerlemiş olur. Diğerleri için bunlar zaten pozitif. sekiz ve dört. Bunlar için de artı işlemi, e, artı işlemini kullanabilirim. Yani yukarıda soruya bakacak olursam sorunun içerisine şuraya dört yazabilirim. Eksi koyabilirim. Eksi altıyı buraya yazarım. Artı koyarım. sekiz de buraya yazarım. Yani işlemim dört artı altı artı sekizden on sekiz olur. En büyük sayı, soruda verilenlere göre en büyük sayı on sekiz olarak bulunur.